Adem Efe. Alayım şunu bir de limonun üstüne alacağım. Sıra Gökçe'de.
Kırmızı. Kırmızı.
Kırmızı takım. Bastır Gökçe, bastır.
Bastır.
Oo, Şerefe.
Tamam, sıra benim.
Bastır bastır bastır.
Sıra sende.
Sırayla, sırayla. İn aşağı Ceyda.
Aa, kabuğunu koymuşum.
İn aşağı. Adem Efe de sıra, inin. Niye o kabukları oraya koyuyorsunuz? Poşetin içine demedim mi?
Evet. Gökçe. Sen ne yaptın? Daha giysimi daha yeni giydim. Bana kızdı, bana kızdı. Gerçekten öyle. Daha yeni giydim. Buraya geçir, reçel de buldum.
Sıra bende. Baba küsler.
Tamam, sıra sende. Şarjı bitmez ki.
Yeme yeme.
Ye, ye, ye ama dökme.
Tavşancık.
Oo, Şerefe.
Ay.
Bakalım.
Kayna kayna kayna.
Geliyorum.
Kayna kayna kayna.
Sana geliyorum, sana geliyorum.
Misafir. Misafir abi.
Yeter. Elif, makineyi bozarsın, öyle yapma.
Baba bu bütün.
Tamam bak, damlatıyorsun, yapma şunu.
Tamam. Bak, anladım, evet.
Aa.
Baba bu bütün değil mi? Bu bütün.
Bu bütün değil mi abicik? Abiler uçsun tavana.
Tamam, sıra sende. Sıra Gökçe'de olacak.
Üç.
Hayır hayır hayır. Hayır, getir. Damlatıyorsun, öyle olmaz. Koy. Üzerinde batırıyorsun.
Abi küçük.
Sıra bende. Suyu bitti mi?
Gel.
Sıra bende.
Kırmızı.
Ne? Ağzımı kan koy. Portakal mı alacağız? Şurada. Burada. Yeter. Bakayım be. Göster. Bakayım. Tamam yeter. Koy.
Yeter. Tavuk yok. Tavuk kana. Bayağı da çabuk be.
Bu kimin çamuru?
Tamam. Sıra Ceyda'da değil mi? Evet, ben hiç yapmadım. Sadece bir portakal yaptım.
Al al. Al şunu.
Yok yok, onu bitir, onu bitir. Onu bitir ondan sonra. Tamam. Ya güzel güzel yapınsana, içinde kalıyor.
Evet, ben tam bastırıyorum.
Tam bastırın.
Onlar
Aç.
onlar onlar bastırmadan yapıyor.
Aç onu Elif, aç. Poşeti aç.
Ben bastırıyorum baba.
Tamam.
Peki ben bastırıyorum muyum?
Sen küçüksün. Bastıramıyorsun tabii.
Gücün yok.
Sana Özgür. Sana. Wow, elime bile tırtık geçiyor. Bak böyle yapacağımız böyle.
Aferin, güzel oldu.
Sıra sende.
Ben de.
Gökçe'den. Kırmızı. Hadi yap. Kırmızı, kırmızı, kırmızı takım. Kırmızı takım. Kırmızı takım.
Niye kolunuzu çekmiyorsunuz yaparken?
Takım, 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 takım.
Dur öyle dur. Tamam şimdi. Bak Adem Efe'yi görüyor musunuz? Aferin Adem Efe.
Ceyda.
Aferin Ceyda. Aferin Elif Seren.
Bakayım.
Bakayım.
Ya.
Bitti.
Bitmiş. Tamam. Gökçe koy. Bir.
Bitti mi acaba? Tam baslar.
Oh.
Aferin. Böyle işte. Şuna bak, şuna bak.
Ben de şunu yapayım.
Güneş akıyor sanki. Ben hiç portakalı yapmadım.
Etrafı kirletmeden güzel güzel.
Ben kırmızı takamam.
Yalama Ceyda.
Ben hiç sarı takım yapmadım.
Evet. Adına, adına, adına.
Oo.
Baba beni bana ne zaman sıra gelecek acaba? Şimdi A V M bitince. A V M bitmiş o.
Hadi.
Ya. Bana ne zaman gelecek? Bilin. Ben o zaman üç kez yapacağım.
Şimdi. Üç kez mi? Hayır, sen yüz ke kez yap.
O kadar portakal var mı acaba? Hayır yapamam. Hayır oğlum. Gökçe iyi. Bitmiş. Bitmiş.
Çirkin hareket etme.
Çekil in. Hadi. Hadi bakalım.
Sonra da ben varım.
Gel. Bitmiş.
Ondan sonra ben varım.
Bitmiş. Kabukları atmayın ona.
Daha bitti mi? Kesmek ya.
Kabuğu bitmişini birisi atmış.
Sonra da ben varım. Sana ne?
Poşetin içine. Niye poşetin içine koymuyorsunuz?
Ben koy, koymuştum şuradaydı, hemen koydum.
Bu da etmiş. Adem'e de koymuyor.
Yo, ben koydum.
Aa bu düşün.
İniyor, iniyor, iniyor. Fazlası oluyor, iniyor.
Benim iki elimde dolu.
Abi tamam yeter, Tamam.
Yeter yeter. Tamam yeter yeter yeter.
Ne yaptınız çocuğa?
Ne oldu?
Tamam, bu da
Yeter.
şuna da boya.
İlk defa kırmızı arkasını görüyorum.
Bu da
Kırmızı ve ak karışık.
Bunun tam suyu inmemiş. İnmemiş. Bu Ceyda.
Ya.
Kafanı eğme bence. Sonra da bunu yap.